Babam beni teselli eden bir ses tonuyla bunları bilmemen çok normal yavrum. Daha yaşın küçük. Hem bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Sen öğrenmeye çalışıyorsun ya, bu çok güzel bir şey. Şimdi gelelim fitreye. Fitre ya da fıtır sadakası da diyebiliriz. Ramazan ayında Müslümanların ailesindeki her bir kişi için ihtiyaç sahiplerine verdiği sadakadır. Rabbimiz bu mübarek ayda kullarını birbirine kaynaştırmak için bu güzel sadakanın verilmesini emretmiş. Teşekkür ederim babacığım. Ben de büyüdüğümde sizin gibi çok bilgili olacağım dedim. İnşallah yavrum, eminim sen bizden daha bilgili olursun diye karşılık verdim. Babamın güzel dualarından sonra arkadaşlarımla oynamak için sokağa çıktım. Çıkarken anneme, anne bugün iftara fırında baharatlı patates ve tavuk yapsan olur mu? Bugün canım çekti de dedim. Tabii benim güzel yavrum, sen istersin de ben yapmaz mıyım? Bir de yanına şöyle içimizi ısıtan bir domates çorbasına ne dersin? Sen bir harikasın anne derim. Anneme de yemek siparişimi verdikten sonra arkadaşlarımın yanına geldim. Onlara annemlerle gittiğim mukabelede öğrendiklerimi anlattım. Arkadaşlarım da mukabeleye gelmek istediklerini söylediler. Ertesi gün mukabelede buluşmak için sözleştik. Günler su gibi akıp geçti. Dedem Ramazan'ın göz açıp kapayıncaya kadar geçeceğini söylemişti. Ama hiç bu kadar hızlı geçeceğini tahmin etmiyordum. Bugün akşamın Kadir Gecesi. Bu gece çok önemli. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Kadir Gecesi'nin bin aydan daha hayırlı olduğunu buyurmuş. Bir keresinde bin ayın kaç yıl olduğunu hesaplamıştım. seksen üç yıl ediyor. Yani bu gecede yaptığımız ibadetler seksen üç yıl ibadetten daha hayırlıymış. Çok çok şaşırtıcı değil mi? Normalde bir liraya bir, bir tane çikolata alırsın. Ama o gece bir liraya bin tane çikolata alabilirsin. Arada babam bu gece teravihten sonra bir tesbih namazı kılalım inşallah dedi. Dedem, aman yavrularım, bu geceyi dolu dolu geçirelim. Müslüman fırsatı iyi değerlendirir dedi. Annem, bu geceyi nasıl değerlendirelim baba diye sordum. Dedem, sevgili kızım, müminlerin annesi Hazreti Ayşe Allah Resulüne sormuş bu soruyu. O da şu duayı tavsiye etmiş. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni affet. Ben de do- Duayı bir kağıda yazdım. Gece boyunca bu duayı okudum. Hep beraber neredeyse hiç uyumadan gece ibadet ettik. Sahurumuzu yapıp namazımızı kıldık. Daha sonra biraz dinlendik. Bu Ramazan öyle güzel geçti ki bir taraftan bayrama yaklaşmanın heyecanı yaşarken bir taraftan da Ramazan'dan ayrılacak olmanın üzüntüsü vardı. Kadir Gecesi'nden bir gün sonra babam işten erken geldi. Haydi hanım çocuklar hazırlanın, size sürprizim var dedim. Nereye gidiyoruz baba? Söylemem, gidince görürsün. Ben sizi bahçede bekliyorum dedim. Zarife de ben de çok meraklandık. Acaba sürpriz neydi?